YouTube kanalında yayınladığı makyaj videolarıyla ünlenen Danla Bilic, konuk olduğu programdaki ilginç tavırlarıyla dikkat çekmişti. Sosyal medya fenomeninin tuhaf hareketlerde bulunduğu için yayının kırk dokuzuncu dakikasında programdan alındığı ileri sürüldü. Sosyal medyada gündem olan Bilic, sessizliğini bozdu. Twitter'da hakkındaki, yayına alkollü katıldığı öne sürülen Danla Bilic programın ortasında gönderildi, yazılı haberi tiye alarak paylaşan fenomen, "He korumalar tuttu bir de kolumdan," dedi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Geçtiğimiz aylarda çocukluk aşkıyla nikah masasına oturan Petek Dinçöz, sekiz yıllık aranın ardından sahnelere döndü. Yeni şarkısı Sevgi Arsızı'nı dinleyicilerin beğenisine sunan Petek Dinçöz, İstanbul'daki bir mekanda sahneye çıktı. Sahneye göğüs ve bacak dekolteli leopar bir elbise ile çıkan Dinçöz, peş peşe sevilen şarkılarını seslendirdi. Danslarıyla bir döneme damga vuran ünlü isim, sekiz yıllık aranın ardından çıktığı ilk sahnede kalça dansı yapmayı da ihmal etmedi. O anları Instagram hesabından yayınlayan Dinçöz, "İşte geldim, nerede kalmıştık?" ifadelerini kullandı. Önceki gece, söz ve müziği Sinan Akçıl'a ait olan Talha Yıldırım'ın seslendireceği Tektaş şarkısının klip çekimi gerçekleşti. Klip çekimi esnasında sorulara yanıt veren Sinan Akçıl, muhabirlerin, "Paris tatili nasıl geçti?" sorusuna verdiği, "Aleyna çok yetenekli. Her zaman da arkasındayım. Paris'te doğum günleri kutlanabilir. Bu gayet normal," cümleleriyle güldürdü ve şöyle devam etti. "Ben bu aşk haberlerinden rahatsız değilim. Güzel bir birlikteliğimiz var, doğrudur. Çok mutluyuz," diyerek aşk iddialarını doğruladı. Her sene otuz bir Ekim'de kutlanan Cadılar Bayramı, bir süredir Türkiye'de oldukça ilgi görüyor. Bu sene kostüm giyme trendine katılan İbrahim Tatlıses'in eski eşi Ayşegül Yıldız ve kızı Elif Ada, renkli karelerini Instagram hesaplarından takipçileriyle paylaştı. Çok hızlı büyüdüğü görülen Elif Ada Tatlıses, bu kareleri, bir günlüğüne Addams ailesine geçtim, notuyla yayınlarken, annesi Ayşegül ise, aynı anda gülmeden durabildiğimiz bir, kaç saniyeden birinde biz, mesajıyla paylaştı.
Ekranlarda göremiyoruz sizi. Var mı projeler?
Bir şey söyleyemiyorum şu an ama yani her an her şey olur.
Özlediniz mi peki? İstiyor musunuz?
Evet evet. Şimdi başladım çalışmaya ufaktan ama daha fazla bilgi veremiyorum.
Dizi mi olacak, sinema filmi mi en azından onu?
E, dijitalimiz de var, normal televizyonumuz da var.
Televizyonda. Ha.
Evet, öyle.
Süper, hayırlısı olsun. Ee, belli mi peki zamanı az çok?
Teşekkür ederim.
Evet, bizim ekip e, sabah akşama kadar yemek yemeyi düşünen bir ekip. Karababa, Arto Dalga, Dalga Dalga ve <laughs> Tohma
Arto Dalga. Arto Dalga yazın. Ee, Murat'a Murat'a hediye edelim.
ve Baha.
Bak karışık mı bu?
Sabahtan akşama kadar şu grup. Öğlen yemek yiyoruz, hamburger yiyoruz, makarna yiyoruz. İki saat geçmeden yine yemekteyiz. Yemekteyiz programı. <laughs> Tohma yakında şef oluyor. Ee, o öğrensin diye buralara geziyoruz işte. Nasıl yapacak, nasıl edecek diye. Geldiği bütün mutfakları çok iyi biliyor. Ama bir tek Japon mutfağında eksik. Onu ya sashimi falan yapıyor da yani. Bakalım. <laughs> Vallahi bir şey yapmadım. Vallahi vallahi, vallahi bir şey yapmadım. <laughs> Evet. Ben yiyeceğim ya. Mangal ateşli. <laughs> Ben de değil, ben de değil. Burada bak.
Sen kaşındın. Yürü.
Üç kere üç. Kızım.
Dün bıraktığımız noktadan devam ediyorum arkadaşlar. Uyuyor. Hiç sanki bir gün daha yaşamamış gibi.